Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Arkadaşlar ben bildiğiniz gibi Among Us hileli indirmeyi başarmıştım. Ve bugün o hile olmuş mu ona bakacağız. Arkadaşlar bu arada Among Us hileli nasıl indirilir videomda izlemeyi unutmayın. YouTube kanalımda bulunuyor. Arkadaşlar bu hile ne içeriyor? Hemen bir maça girelim. Adımızı ne yapalım? Gamer yapalım. Gamer. Evet. Bu hilede arkadaşlar bu hile kıyafet hilesi. Gördüğünüz gibi pet de var. Mesela arkadaşlar şapkalarda bir sürü şapka türü var. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben bunu seçtim. Pet bunlar var. Hepsi çok güzel bence. Skin de var. Bu arada başladı. Arkadaşlar bu videoyu ben neden çektim? Neden çekiyorum? Ona gelelim. Arkadaşlar bugün şöyle yapacağım. Şöyle bir şey başlatıyorum. Gamer bunu yap diye. Arkadaşlar yorumlarınızda paylaşmayı unutmayın. Özellikle de benim takipçilerimden ve yorum yazan takipçilerimden bazıları yazsın. Mesela Mehmet Akif, Mert Pro, PUBG Kızı. Onlar bazı videolarıma yorum atmıştı. Yine bu videoya onlardan yorum bekliyorum. Başlık Gamer bunu yap olsun. Gamer bunu yap eşittir deyin. Brawl Stars'la ilgili görevler isteyeceğim sizden. Yapmayı unutmayın. Yani yeni bir şey başlatıyorum. Yorumlarınızı da paylaşabilirsiniz. Bakalım imposter mı olacağız bu arada. Arkadaşlar sadece şunu istiyorum. O imposter olduk. Sadece şunu istiyorum. Yorumda deyin ki gamer bunu yap eşittir. Mesela Mortis ile maça gir. 2 kill alamazsan işte bir şey bir şey. Adımı videonda tekrarla. Bana teşekkür et gibi şeyler. O yüzden bence yapın yani. İstediğiniz görevi verebilirsiniz. Yapacağım. Yapmaya çalışacağım diğer videomda. Ama yorum gelmesi gerek. Bekliyorum yorumlarınızı. Ah be, öldürürdüm onu. Bugün onu söylemek için aslında videoyu çekiyorum. Aynı zamanda Among Us oynuyoruz işte. Güzel oluyor.
Bakalım nasıl görevler gelecek. Bu arada arkadaşlar 32 aboneydik. 31 abone olmuşuz. Neden oldu anlamadım. Abone olmayı unutmayın yani. Yeni videolar gelecek. Eğleneceksiniz. Takipçilerimden tanıdıklarımın adlarını söylüyorum. Mesela videolarıma yorum atan bazı kişiler var. Mesela PUBG kızı diye biri daha yeni videoma like at, pardon, videoma yorum atmış, onu diyeyim. Bir de Mert Pro tabii ki arkadaşım olur kendisi. Ve Mehmet Akif. Sizden yorumlarınızı, görevlerinizi bekliyorum Brawl Stars'la ilgili. Evet, imposter değil. Herkes de ona vermiş. Şansa bak. Şanssız adam. Şöyle kamera odasına mı gitsek? İlla biri buraya gelir. Evet. Hadi bakalım. Aa, kazandık. Güzel. Evet. Play again yapamıyoruz. Şöyle tekrar girelim bir maça, sonra videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun altına bol bol sizden görev bekliyorum. Hepsini yapacağım, merak etmeyin. Tüm yorumlarınızda da kalp bırakacağım, cevap yazacağım. O yüzden yazın. Dolsun burası. Bir kez daha oynayalım. Şöyle pembe yapalım bu sefer rengimizi. Belki bir değişiklik olur. Pet değiştirelim. Bu yapacağım. Bunu da seviyorum. Arkadaşlar bu arada hile işe yaramış. Tüm petler, tüm kıyafetler, skinler, hatlar var. Ben beğendim. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya 10 like'dan fazla like gelirse şöyle bir şey yapacağım. Sınırsız impostor olma hilesi falan, kapıları sonsuza kadar kapatma hilesi Among Us'ta araştıracağım nasıl yapılıyor öyle hileler. Size videoda göstermeye çalışacağım. Tabii bulabilirsem. İnşallah bulurum. Ama bu videoya bayağı bir fazla like sayısı gelmesi gerek. 10 like'dan fazla like sayısı gelirse düşünürüm. Evet, başladık. Bu sefer imposter olamadık. Biri geliyor yanıma. Korkuyorum. Aha, biri öldürecek beni. Ah, sonunda. Aha, burada biri ölmüş. Reporta basarım ha.
Bence Oscar. Zaten peşimden falan geliyordu. Ama tam bilemiyorum yine. Acaba kazandılar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Dediğim gibi Brawl Stars ile ilgili Gamer Bunu Yap başlığı altındaki görevlerinizi bekliyorum. Tüm yorumlara bakacağımdan emin olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.